Gümüş hidrosolünü hazırlarken yüz mililitrelik iki tane formda ürettik. Bu formlardan ilki kırk ppm'lik bir form. Spreyli bir form olduğu için özellikle ciltteki tüm rahatsızlıklarda, özellikle iyileşmeyen yaralarda, diyabetik ayaklarda kullanabiliyoruz. Egzama olsun, diğer sedef olsun, roze olsun tüm hastalıklarda. Çünkü ciltten de emilimi var ve ciltteki patojenleri de öldürme etkisi olduğu için de etkinliği çok yüksek dozlarda olmakta. Bu gümüşü kullanırken tabii ki alanın genişliğine bağlı olaraktan kullandığımız miktar artabilir ama tabii ki gene nanometre boyutlarında ufak partikül kullandığımız için vücutta birikimi olmaz. Yara iyileşimini hızlandırır. Oradaki kötü patojenlerin öldürülmesini sağlar. Yani hem antiseptik hem de yara iyileşimini iyileştirdiği için de çok rahatlıkla kullanabiliriz. Tabii ki bunun yanında neyle kombine edebiliriz? Cila dediğimiz gümüşle beraber kullanabileceğimiz çinko spreyimiz var. Yani gene nanometre boyutlarında oluşturduğumuz çinko hidrosolümüz var. Bunu da özellikle tabii ki sadece yaralarda değil, güzelleşme açısından da ikisini birlikte özellikle ciltin tonifikasyonunu sağlıyor, cildin güzelliğini sağlıyor, havalandırılmasını sağladığı için de ikisini beraber kombine kullanabiliyoruz. Tabii ki çinko bakterinin yapışmasını engellediği için de, özellikle virüslerin ve bakterinin yapışmasını engellediği için de o yönden de bize enfeksiyon, enfeksiyon vakalarında ya da yaralardaki enfeksiyonun gelişmemesi için koruyucu bir bariyer olarak da ikisini kullanabiliyoruz.